Şey Güllü anne, kafan açıldı mı biraz?
Tabii bir herhalde.
Şimdi
Sabahtan daha kötüydü. Yani gittikten sonra Mehmet hiç göstermedim kendine. Öyle ağıt geldi, sinir geldi.
ne ağıtı?
Ağlama.
Ağıt ne demek?
Ağlıyorum.
Nasıl? Kendi gözünden yaş geliyor mu?
Ha.
Neye ağlıyorsun?
Boğulur gibi bir rahatsızlık geliyor, sinir.
Ağlayınca geçiyor mu?
Biraz açıldı.
Allah Allah.
Çağıllandı ama şey oldu. Bir Semiha severdim, bir de Sebiha'nın gözü. O görümlerime ne demeliydik, nasıl karşılamalıydı?
Anneciğim öyle şeyleri artık aklına takma, hiç hatırlama bile. Bak ne güzel, neden bahsediyorduk demin? Düğünlerden bahsettik, geleneklerden bahsettik.
Onları diyor aklıma getiriyorsun diyor.
Sonra mesela senin yaşadığın şey var. Evet, lahmacundan bahsettik. Mesela içli köfte, içli köfteyi anlatıyordun sen şimdi. Dedin ya hani tam içli köfteyi anlatırken.
Etmi dalındı da anam yapamadık içli köfteyi.
Hayır, içli köfteyi eskiden bulgurla mesela bir kilo ete ne kadar bulgur koyuyordunuz? İnce bulguru da siz mi çekiyordunuz?
Hayır.
Eskiden evlerde mi çekiliyordu?
Yok. Benim vardım da evde çekiliyordu. Üç çelik kaynanamın kaynanası teyzesi.
Kapıya tırtır mı geliyordu? Evet.
Teyzesinin oğluna vermişler kaynanamı.
Evet.
Ben vardım ikisi bir çekiyorlar şöyle değirmen taşında.
Hı hı.
Değirmen taşını biliyorsan bilmem.
Yok, gördüm ama bir yapmadım, bilmiyorum.
Ha?
Evet.
Onu da çekiyorlar. İki kadın oturmuş.
Evet.
Evde çekerlermiş onlar.
Evet. İstedikleri kadar inceltiyorlardı.
Ha, ondan sonra da halbırla eliyorlar. İyisini bir daha koyup çekiyorlar.
Evet.
Ufağı da zaten bulgur. Bir de simit çıkıyor onun içinde.
Hı hı. Simit ne? En incesi mi?
En incesi. En incesi.
Peki simitle de çiğ köfte mi yapılıyor?
Yok, simit köfte işte. Ona da salça koyuyorum. Soğan doğruyor. Salça koyuyorum. Salça olursa salça koyuyorsun. Yoksa domates koyan, o yağını da koyan, soğan ölürken.
Hı hı.
Simidi de üstüne atan onu.
Evet.
O simit yumuşak oluyor ya, ufak.
Hı hı.
Simit köftesi dedik ona. Onu severim ben.
Pişiriyor musun sen onu ocakta?
Ha.
Ocakta soğanı yağla kavuruyorsun.
Onların içine o soğanla onlar pişti ya.
Evet.
Ona da simidi atıyorum ona.
Az bir şey simit atıyorsun.
Az da yumuşuyor.
Biraz da su koyuyorsun.
Ha, yumuşuyor, yumuşuyor.
Neyle yiyorsunuz? Şeyle, ayranla.
Ayranla ye, turşuyla ye.
Hı hı. Peki o hangisiyle çiğ köfte yapıyordunuz? Aradaki o kalınla mı?
Bulguruna.
Bulgurun büyüğü değil, ortası.
Ortası. Peki onu koydunuz nasıl?
Şimdi ben bu iri bulgur yok ya, asla sevmiyorum ben onu.
Evet.
Gittik.
Evet.
Orta bulgurla biz pilav pişirdik.
Ha. Aynı şeyle mi çiğ köfte yap?
Sömelek köfteyi de öyle yaparız.
Efendim?
Sömelek köfte.
Sömelek köfte nedir?
İçine kara etine yoğururuz.
Evet.
İçli köftemi.
Evet.
Onda öyle şöyle şöyle yaparız. Şöyle şöyle.
Tamam.
Sömelek.
Parmak gibi.
Sarmanın küçüğü.
Evet. Hı hı.
Onu da suda pişiririk. Salçalı suda.
Evet.
Soğan öldürürük dibine.
Evet.
Salça koyarsan salça koyan, yoksa domates koyan.
Domates de koyarsın. İçine salıyorsunuz.
O da sulu yağlı köfte derik biz ona. Sulu yağlı köfte derik.
Ama demin başka bir şey söyledin. Sömelek mi bir şey?
Sömelek köfte de suyunu diyeyim ben.
Hı hı.
Suda da pişirik.
Evet. Hı hı.
İşte şöyle şöyle de sömelek köfte dediğimiz şöyle şöyle küçük küçük yuvalar
Hı hı. Hı.
şeyde pişiririk.
Peki evet.
Salçalı suda.
Peki çiğ köfteye gelelim yine. Çiğ köfteyi nasıl yapıyorsunuz?
Çiğ köfte yok canım.
Bulguru ıslatıyor musunuz? Mesela bir kilo bulgurumuz var.
1 kilo bulgura 1 kilo da et koyacaksın.
Tamam.
Salçasını koyacaksın.
Ne kadar koyacaksın?
Biber salçası.
Efendim? Heh.
Biber salçası.
Evet.
Gene biberini atacaksın.
Evet.
Beraber yoğuracaksın onu etine.
Buzla mı?
Ha?
Buzla mı? Normal su. Su koyuyor musun?
Su sonra karıştırıyorsun, karıştırıyorsun birbirine.
Evet.
Eti uyuşturuyorsun.
Hı hı. Ama eti önceden dövüyor musunuz?
Makinede çekiliyor o.
Hı hı.
Evvel kütükte döverdi anam rahmetli. Kütüğe şöyle çalardı. İyice şöyle kütük belirsiz olunca kütük et dövülmüşlerdi. Çiğ köftesi.
Evet.
Evvel kütükte döverlerdi. Kütük dediğimizde şöyle şey,
Anladım.
kocaman bir ağaçtan kesilir.
Hı hı.
Her evde olur o. Daha bizim bahçede var onda. Neden desene, çiğ orada keserler. Gemiyi memeyi onun üstünde keserler.
Evet. Sonra yoğuruyorsun, yoğurdun, yoğurdun.
Yoğuruyor, bulguru koyuyor.
Sonra su mu koyuyorsun?
Ha?
Sonra su mu koyuyorsun?
Sonra yoğurduktan sonra biraz su vereceksin.
Azıcık.
Yoğurdukça yoğurdukça biraz vereceksin.
Hı hı.
O kalanını dengini aldıktan sonra sıkmaya başla. Öyle.
Hı hı.
Kapları biraz da böğründe millet bom çiğ köfte yedik ki derlerdi.
Hı hı.
Bir tatlı olurdu ki. Çok lezzetli.
Yanına ne koyuyorsunuz? Yine soğanlı şey mi? Yok. Marul.
Şey, maydanoz, evet, salata, domates salatası,
Domates. Hı hı. Limon.
limon, onda sığan sığar, sıkmayan sıkmaz. Bizim böyle yeni hacıdan gelince 15 gün Yemek verdik. Verildi. Hem kayınbabam gitti, hem ben gittim, hem de üç adam.
Hı hı.
Millet bahçe doldu doldu boşaldı. Yemekli. Tatlılar oraya buraya saldık hep.
Peki yanında ayran mı içiliyor? Yani çok acı oluyor muydu yaptığınız köfte?
Yok canım, karenata.
He, yanında ayranla mı veriyordunuz?
Ha, ayran da olur, yoğurt da.
Peki lavaş oluyor muydu?
Ha?
Lavaş?
Yavaş yavaş.
Lavaş hani ekmek var ya. Ekmek var mı?
Ha, açık ekmek.
Evet, var mı?
Ha, var ya, onun arasına koyup yiyorlar. Peybaz da koyarlar. Bir gün de etsek iyi olur ama kim edecek ki?
Hmm.
Çiğ köfteye etsek, o peyvazı da etsek.
Canın mı istedi?
Açık ekmek istedim oğlandan.
Canın istedi mi?
Cahit'ten. Ana dedi, salamadık tarhanıyla açık ekmek.
Hmm.
Kutunun içine koyup salıcı şimdi açık ekmek istedim.
Evet.
Ben bu ekmekleri yiyemiyorum oğlum dedim.
Evet.
Ben ekmek tatlıyla buraya yaptırdım, saldırmadı. Getirdim birinde da eve.
Evet. Hı hı. Ben hatırlıyorum.
Ha, çapıda da sildim, şıhınladım.
Getirmiştim. Hı hı.
Kadının biri dedi ki ne kadar akıllıymışsın hatun dedi. Ekmek mi getirdin dedi. <laughs> Bak karıştı. <laughs> Daha bir şey dedi, her şeyi gözlediler beni. Ben daha o zaman cahildim.
Öyle mi?
Ya.
Mutlu oldun galiba çok.
Aa, öyle dediler, hatun dediler, ekmeği.
Ya bak ne güzel eskileri böyle güzel şeyler anlatıp mutlu ol.
Ben de dedim o, onlara getirdim dedim.
Niye ağlıyorsun anneciğim?
Oğlana getirin diye baba baktım ki iki tane tapla yaptırmış. Mehmet'e gitsin, Mehmet'e gitsin. Babası.
Bizim hiç böyle annemiz olmadı anne ya.
Ya yavrum, herif kötüymüş. Babam ağzını yalamamış hani.
Ama tamam da anneciğim işte bazı Türkiye'deki çoğu öyle ama senin eşin gibi değil. Senin eşin çok iyi bir insanmış.
Yani.
Keşke beni sen doğursaydın.
Nola, nola. Hele ilaçları bir haral dolusu şuradan tut şuraya kadar şey un, burada unu.
Doğurmasan da sanki yanında değil miyim?
Çektirmeden buğdayı koyarak ağatlenik, içine yuhanık, ağatlenik çuvallara konur. Kışında, kış gelmeden evvelde kış ekmeğimizi der hazırlarız, iki tapla doldururuz.
Başka ne hazırlıyorsunuz? Tarhana,
Tarhana, bulgur kaynatma, salça.
salça, salça.
Canım bizim işimiz çok. Ya adamlar tutarlardı. Tarhanayı yapıyor. Bir dam dolusu seren gerek. Şimdi her şey kolaylaştı ya. Hep bizim zamanımızda zordu.
İki üç adam bulurduk. Çiğlerin biri bir şurada, biri şurada, biri şurada, biri şurada. Çiğ dediğimiz 12 tane, 14 tane, 20 tane çiğ var evde. Onlar birine verin de hayrına deyin.
Yok verme ya anne, bana verirsin.
Sen ne yapacaksın kızım?
Okulda lazım olur.
Öyle mi?
Yemekle alakalı yer açacağız ya, kimseye vermeyin.
Sen tarhana yapar ki.
Olsun tabii ki, bizde işte hatıra kalır senden. Sen, zaten tarhanayı ben seninle çalıştım. Sen bana öğrettin ya. Ben onun üzerinde gösteririm millete. Hatıra kalır. Kimseye sakın vermeyin.
Vermem, dursun öyleyse.
Tamam, bana versinler.
Tamam.
Şimdi anneciğim bak, eskiden şöyle bir şey vardı. İnsanlar reçelini yapıyordu.
Onu firik tarhana bizler çok kibar yapardık tarhanayı. Süt gelirdi, pişerdi. Herif aralığın sütüyle tarhana etmezdi.
Evet.
Süt pişer, yoğurt çalarık don kazanıyla. Devleki suyun tarhana yapılır. O yoğurt çaldığımızın anda tarhana yoğururuk işte. Dövmeyi yoğururuk. Dama koyarık. Damın bir köşesinde, bir köşesine de çiğleri hazırlarlar. Altında şapta var.
Şap ne?
Şapta dediğimiz çiğleri ha şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle koyuyorum. Şurada da var. Şöyle.
Ha, evet.
Tarhana seriyor.
Hı hı.
Tarhanamız şeyi, şaptalar, mutlular bahçede araya gitti. Her kişi aldı, yaptılar.
Yok eskiden diyorum ki mesela bir de o tarhanayı dağıtma usulü vardı değil mi? Hani yeni pişmişken herkes kabıyla geliyor kapıya. Gelir miydi?
Filik dağıtırık.
Firik dağıtma ne demek?
Filik dağıtırık. Bir gün sererek devliki sürüne filik olur tarhana. Tam yenecek olur.
Hmm.
Filik tarhana isteyeyim de tadına bakın o zaman.
Taze tarhana mı o?
Evet.
Ha?
Maraş'ta kalan yaparlar. Şimdi millet yapıyor, para kazanıyor onda.
Yok şunu söylüyorum. Şimdi siz tarhanayı yaptınız. Sermeden önce hani süzülen tarhanayı dağıtmaya mı firik dağıtıyoruz diyorsunuz?
Yok canım.
Nasıl?
Seriyor çiğe ya.
Ha?
Çiğe seriyor. Bir gün duruyor damın başında kuruyor. Devliki suyun yenecek.
Azıcık ama değil mi? Azıcık kuruyor.
Ha kuruyor.
Çok fazla kurumuyor.
Yok.
Onu o zaman ağzınla mı yiyorsun?
O filik işte. Filik tarhana o. Millete hep salıyor onu. İki çiğ, üç çiğ çalarak.
O yani dişini falan kesiyor kurumadan değil mi yiyorsunuz?
Ha ya.
Yanında ne yiyordunuz?
Cevizle yenir.
Diğer kurutulmuşunu da hani çorba yapıyorsunuz.
O da kuruyor gitmedi. Topları ambara koyarak.
Evet.
Ambar dediğimizde yanı yönü yapılık ambar. Sandık. Sandık gibi kocaman şey. Şuradan belli.
Şöyle.
Kapaklı değil mi? Peki şöyle bir geleneğiniz var mıydı? Ambardan bir şey alıyorsun.
Ha şöyle.
Üzerine böyle besmele çekip kapatır mıydınız? Yani şeker ya da pirinç alırken ya da
Onun tarhananın ambarı başka. Onu ellemek. Bunu ikide bir de açarız. Gerek oldukça alırız, geri kapağını örterik.
hayır şöyle hani bir şey alırken derler ki bereketi kaçar. Üstünü besmeleyle kapatma diye bir adet var mı sizde?
Yok, yok, yok.
Yok değil mi anne?
Üstüne de zaten onun altında bir yer odamız oluyor aşağıda.
Hı hı.
En zahirenin altına koyuyor oraya odada.
Evet.
Odada duruyor. Biz o odadan gerek oldukça alıyoruz. Ekmeğimiz orada yukarımıza yarım yarım getiririk.
Hmm.
Tümünü getirmek aşağıda zahireler.
Peki zahireler eskiden güve oluyor muydu? Böcekleniyor muydu?
Yok, bir şey yok.
İsraf ediyor muydunuz?
Yok, yok, hiç.
Atılır mıydı?
Yok, yok, bir şey olmaz.
Reçel yapıyor muydunuz?
Yapardım. Fişne reçeli.
Vişne, komposto yapıyor musunuz?
Onu da yapardım.
Ramazanlarda mı sadece?
Yok.
Her zaman mı?
Her zaman göğümüzü şekerparelerinden yapardık.
Neden yapıyordunuz? Şekerpare eriğinden. Kara erik mi?
Yok. Sarı erik. Bizim burada akşam sarı erikten almış vallahi. <clears throat>
Su getireyim mi?
Şeftali almış. Hiç tadı yok. Hiç tadı yok.
Evet. Onlar hep yapay işte.
Yenecek diye. Bizim kapıya millet düzülürdü. Şekerpare erik bir sepet.
Evet.
Deli bir sepet erik. İşçiler silkelerdi, kapıya düzülürlerdi millet. Sepet sepet alır giderdi. Şekerpare erik şu kadar şöyle olur. Bir tanesini yiyemem. O kadar tatlı, lezzetli olur ki. Belefendi lezzetli olur. Bir tanesini yiyemem.
Evet.
Onlar öyle kurudular. Neden? Bahçeye su akıyordu. Suyu da topladılar Pınarbaşı'na. Bahçe var diyor ki Pınarbaşı diyor. Üst tarafı da Pınarbaşı. Suyu topladılar, başka yere verdiler.
Hı hı.
Bizim parayla suladığımız anca o kadar oldu. Ondan sonra kurudular.
Evet.
Yaşlandılar erikler.
Hı hı.
Çiğlik erik bir kuruttuğumuz damın başında o başkaydı. Şekerpareyi de şeyden yapardım, neyin adı? Ahıt diyorsun ya. Onu da kazanda bir tek kaynatırdık.
Eriği mi?
Eriği. Ondan sonra da tepsiye koyardım ben. Şeker ahıdım üstüne döker damada iki gün durdum öyle tüm tüm leçer olurdu. Hepsine
Ha, önce eriği kaynatıyordun.
şey bir kaynatıp da öyle çok değil.
Şekerle mi kaynatıyordunuz?
Ha.
Şekerle kaynatıyor.
Yok. Suda eridim, şöyle yumuşadım.
Evet.
Şekerin üstüne döküyor, şeker durun üstüne döküyor.
Ha.
Dama koyuyor.
Eriğin çekirdeklerini süzüyor muydunuz?
Ha?
Eriğin çekirdeklerini süzüyor muydunuz?
Çekirdeğiyle çağır diyor onu.
Önceden çıkartıyorsunuz.
Evet, şöyle.
Peki onun kabukları içinde, kabukları onları da mı süzüyorsun?
Kabuk çıkmıyor, kabuk çıkmaz. Kenarına şöyle mittirik gibi bir yer açardık.
Evet.
Hemen çekirdeği çağırdık oradan. Tüstüm kurudurduk, tüstüm.
Evet.
Altı üstü bir şöyle.
Evet, anladım.
Hepsi bizim. Her şeyi biliyorduk anam işte. Yapa yapa bir olduk.
Onlardan mı hoşaf yapıyordunuz siz?
Yok o başka.
Kuru eriklerden mi yapıyordunuz?
O yok, o leçer olurdu.
Ha, reçel.
Ekmekle yaptığımız zaman, bir misafir geldiği zaman.
Erik reçeli oluyor mu anne ya?
Ha?
Erik reçeli.
Olur tabii.
Yani şu bahçedeki şu eriklerden bahsediyorsun değil mi?
Ha.
Ondan reçel mi yapıyordunuz?
Reçel bundan değil.
Ama sarı erikten yapıyordunuz ha?
Sarerik'te.
Rengi sarı mı oluyordu?
Ha.
Allah Allah.
Ya
Neyle yiyordunuz siz onu?
pendirine.
Hmm.
Peynirler de tatlı olurdu. Çenem şey ne yavrum.
Evet ya, şimdi hiçbir şeyin tadı yok.
Cahit diyor ki ana diyor balkona diyor. Cahit yesin de geçsin diye diyor. Evlat canlılık da çok tatlı bir şey diyor. Cahit gidici diye. Hele Erzurum'da soğuk yerlere gitti çocuk. 4 sene okudu, canını ömrünü tüketti. Geri döndüler, çocuğu dükkana bağladılar.
Şunu söylüyorum. O zaman reçel mi gönderdin sen ona?
Kendi diyor ki ana diyor, geçen daha 2 gün konuşturuyor beni.
Hı hı.
Sen diyor sinir gerek, sen diyor rahat, sen ona buna kafa yorma diyor, bana teselli veriyor.
Hı hı.
Ekmeği sulardın da diyor, peyniri de çekerdin diyor. Çektik ne demişti? Lendere mi diyorum, ne diyorum?
Ha, rendeleme.
Ha.
Hı hı.
Açık ekmeği dürüm ederdim öyle kendine. Çayla öne koyardım giderken.
Hı
2 tane ekmeği yer giderdi. Açık ekmek.
hı. Evet.
Şöyle parça parça.
Ne günlerdi değil mi anne o günler?
Ya balkonda. Ya
Sen de çok hamarat bir kadınmışsın yani.
yanı yönü bütün şey ağaç, erik bahçesi.
Sen de hamaratmışsın.
Ya yesinler diye şaşardım.
Ya anneler öyle.
Öyle. Yavrum.
Anneler öyle.
Ama bazı anneler hiç karışmaz.
E, sen niye benim annem olmadın?
Ne bileyim ki ya.
Hı?
Nerede bulacaktım seni ki ben?
Keşke beni doğursaydın.
Ha, nerede bulacaktım? İstanbul gibi yer, İstanbul'u hiç bilmek biz. Neden bilmem işte Semih'i avantıyla götürdüler ya.
Şunu anladım.
Avrat diyor ki kaynana, hakkı helal eden mi diyor. Asla eder miyim?
Kızını götürdü diye mi etmiyorsun?
Oyun oynadılar.
Ha?
Oyun oynadılar.
Kızını senden kopardılar diye mi?
Biz şeye diye verdik. Yakın diye bahçeye.
Maraş'a. Sen kızından ayrılamaz mısın?
Kızım gelir gider diye verdim ben. Yoksa vermezdim onu.
Vermez mi? Sizde vermezler mi kızı uzağa?
Yok, uzağa vermezler.
Vermezler öyle mi? Kız illa gelip gitsin diye.
Ha.
Yani siz kız, erkek fark etmez yakın olsun istiyorsunuz öyle mi?
Yakın, yakın.
Gelenek olarak.
Babası dedi ki, benim var şeyim yeter dedi. İster oğlan da dedi okuyup dedi. Bana dedi gelişi gelişi dedi yanımızda hemen yoldaş olur dedi.
Olsun anne.
Sebiha da gelin olunca zaten şu karşı binayı tutturdu babası.
Anne tamam da işte herkes kızını yakında istemiyor ki.
Dedi ki kiraya vereceğinize dedi.
Hı hı.
Para biriktirirsiniz kızım dedi.
Ama herkes kızını yanında istemiyor ki anne. Bak bizim ailelerimiz de kız çocuğunu istemez.
Yok ana. Biz Sebihi,
Onun için diyorum sana sen beni niye doğurmadın diye.
şu karşıya eve verdik şu karşıya.
Tamam biliyorum ama şunu diyorum. Bizde yani ne kadar güzel geleneğiniz varmış.
Sebiha gel yemeğini ye de git. Sebiha yer, herife de alır gider.
Ay, ne kadar güzel bir geleneğiniz varmış.
Ya Abdülkadir oradan lahmacun biriktirir. Sebiha'nın evi oradan var da o kapıdan. Onun hissasını ver de gele, elem gelin.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çocuklar da hiç esirgemezlerdi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bak tamam öyle yapmış ama şimdi sen Deniz'in yanındasın. Bak ben senin kızın olmadığım halde sen hep benim yanımdasın. Güzel değil mi bu?
Canım yanımdasın da yanımda.
Doğurmadın ama bak yanımdasın, ne güzel. Annelik yapıyorsun yine bana yani.
Tabii ne yapayım ki? Bir şeyimden yemiyor, benim diyorum almıyor.
Yapıyorum valla. Ya aşk olsun anne, bizde adet büyükler küçüklerin yanına gider yer içer.
Yok o fizoluyu alacaktın. Sen madem böyle bana layık görmüş birden buralara.
Ama anne ben şimdi bak öyle bir şeylere karşılığı olur mu anne öyle şeyin?
Onu pişirttireceydin, yiyeceydin.
Ben sana bir şey ikram ediyorum diye karşılık bekliyorum, olur mu böyle bir şey?
Kız Canım ben neyse yaşlıyım diye.
Şimdi siz yaşlı insanlar genç insanların yanına iner.
Ben de onu sana kibarlık edeceğim.
Anneciğim ben öyle şeylere ihtiyaç olduğu zaman zaten sen zamanında yapmışsın anneciğim başkalarına.
İhtiyacın da yok şükür ama
Bir fakir olsa yoksul olsa deriz ki anne soframızda.
olabilir.
Şimdi sen niye öyle şeye üzülüyorsun anne ya?
Sen de haklısın. Sen de haklısın.
Bende de var, sende de var. Sen evinde ya ben de, ne fark eder yani?
Ha, ha. Evet, evet.
Karşılık mı beklemek gerekiyor?
Evet.
Ama bak kızlarını yanına oturtturmuşsun ama kızların yanında yok diyorum. Şu anda Deniz var yanında.
Ha, deniz var şükür de. Denizde işte ne bileyim çok insana gelip gitmiyor da bilmiyorum.
Sana gelmeye nasıl geleyim anne, sen bana gel.
Ha,
Şimdi ben sana hizmet edeceğim anneciğim.
Çok sağ olasın inşallah.
Yani siz bize hizmet mi edeceksin? Ben sana geleyim de
Şuradaki, bak burada kapıların hiçbirini bilmem. Ama deniz var diyor.
tamam ama ben işte sen gibi bana gel.
Çocuklar diyorlar ki Allah razı olsun ondan.
Evet.
Biz kaygımız yok diyorlar, duyuyor musun? Neden? Denizden aşağı iniyorsun diyorlar.
Tamam işte ben de diyorum ki.
Seni çığırıyor diyorlar.
Evet.
Nasıl adam diyor. Sebiha diyor ki Semiha. Anam diyor Allah razı olsun ondan diyor. O gün geldi diyor. Bir çayını içemedik diyor. Elim işte <laughs> değmedi ki diyor iş yapmadan.
Evet.
Her yeri çocuk yağdı, ilaçladı.
Ama şimdi anneciğim bak önemli olan senin yanında olması. Onlar yokken de benim senin yanında olmam.
Canın sağ olsun.
Zaten hiçbir şekilde bize bir zararın yok. Geliyorsun oturuyorsun iki muhabbet ediyoruz.
Şeyi de belledim kalan. Şunu da belledim.
Aha, telefon. Çocuklar geldi de.